Evet arkadaşlar, bugün afetlerden kaçma oyununu oynuyoruz şu an. Kazananlar çıktı. Anam gevşeyin tipimi göreceğim. Heh arkadaşlar. Günlerdir video gelmiyor. 15 tatil, 5 tatil, 15 15 tatil. Abi ya. Video da gelmiyor. Beni de çekmen güzel olmuş. Afetler güzel. Aa, şimdiden haritaya gidiyoruz bile. Oo. Ya yine ana merkeze geldik. Abi ya. Bir önceki videoda da hep ana merkez, ana merkez, ana merkez. Bu nedir ana merkezde? Ne oluyor ki şimdi? Allah'ım ya. Ha, tsunami. Arkadaşlar bu sesler tsunami gibi geliyor. Bizde tsunami gelecek gibi. Bir de tornado geliyormuş. Ya da koronavirüs. Tornado ile koronavirüs ki. Aa bak. Oyun prosu. Türk adam geliyor arkamızdan. Benim Türk olduğumu nereden biliyorsun birader? Allah Allah. Oh oh. Aa, aa, Thunder Storm bu neymiş? Bir şey fırtınası. Aa, meteor mu ya şimdi? Aman. Aşağı ineceğiz arkadaşlar. Aşağı inmelik bir olay var galiba. Öyle gibi geliyor bana. Baksanıza. Daha aşağı inmemiz gerek arkadaşlar, değil mi? Aha, şuraya gidelim hadi hadi. Çocuk gel. Oo, herkes burada. Kurtulanlar burada. Baksanıza. Gizli mekanda. Abi ya herkes gizli mekanda. Hepsi bilgisayarlarla uğraşıyor. Bilgisayarlarda ne yapacağınız? Fortnite oynayacağız. Gevşek hadi oyna. Abi ya ne oynadığını ben de bilmiyorum he. Ne oynuyorsun gerçekten ya? Oo. Gelin gelin. Abi. Ya da gelmeyin. <laughs> Bu neymiş? Hop. Dışarıya çıkalım. Abi ya dışarıda ne yapacağız? Oo, ben de bilmiyorum da. Ha. Bu kolaydı. Oh çok güzel ya.
Oh arkadaşlar be. Bunu yendik. Abi ya biz bir proyuz he. Oğlum bir oyun oynadık, hemen pro mu olduk? Evet abi. Abi biz kaç server kazandık? Merak ediyorum. <laughs> Ya server. Bura nere? Polis yeri gibi bir yer. Hapishane midir bura? Abi ya öyle gibi. Ama gibi abi. Gibi. Baksun. Aha, az kalsın düşecektik be gevşek. Aynen abi ya. Aa. Ya bu yarış araba yeri şey mi ya? Ya kum fırtınası geldik. Abiler buraya gelin. Kum fırtınası. Kum fırtınası. Sandstorm kum fırtınası geldi. Canımız gitmiyor gevşek. Abi ya bizim canımız gitmez. Sandstorm kum fırtınası. Gevşek gözünü kapat. Abi ya kapatacak gibi değilim ya. Ya gözümü niye kapatamıyorum onu hiç anlamadım abi ya. Düt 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 düt. Bir haritaya bir bakalım. Düt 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 dürürü. Düt düt dürürü. Abi. Bu ne ya? Abi ya bir şey diyeceğim he. Ne oldu? Oğlum var ya. Oğlum diyorum. <laughs> Abi ya ben niye sana oğlum dedim hiç anlamadım. Abi işte iki kelimenin üçüncüsü abi. Oğlum var ya tam helal olsun sana. Abi ya işte öyle. O Sandstorm. <laughs> Bu neymiş Sandstorm? Abi ya hiç hareket etmeden durabiliyorsun. Çocuklara bir baksana ya. Sandstorm geldi diye hepsi çıldırdı. Ne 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 no no ne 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 ya? O bayağı bir kişi kazanmış. Abi ya Sandstorm kolaydı. Aynen doğru söylüyor gevşekte. Biz sıkıştık. Güzel, bunu da kazandık. İki oyundur kazanıyoruz. Server kazanma yerine bir bakalım. Abi biz neredeyiz merak ettim ha. Biz 21 server kazanmış ha. Prison Panic.
Hapishaneye geliyoruz aynen. He, bura hapishaneymiş. Abi ya gibi dedim ama gerçekten hapishane. Aa, bak. Bu çocuklar buradan gidiyorsa buradan şey olmalı. Ben az önce baktım. Oh. Ego kral bilmem ne bilmem ne, herkes koşuyor yani. Nereye gidiyorsak koşuyor. Bakmayalım yani. Bakmayalım yani. Nereye gittiğimize bakmayalım. Aynı öyle diyorlar arkadaşlar. Dead geliyor. Hop, bu kızın çıktığı yeri gel. Aa, buraya en yüksek. Ha, belki ya koronavirüs geldi. Herkes uzak dursun. Abi ya koronavirüs geldi. Korona korona çıktık dünya turuna. Abi korona şarkısını sen de mi biliyorsun? E ne sandın? <laughs> Korona korona çıktım dünya turuna. Korona korona çıktım dünya turuna. Abi ya benim de bir şarkım var. Ne? Şarkı. Ne bozu? Ay neyi bozu aşağı atladı. Neyi bozu öldü. Neyi bozu Allah rahmet eylesin. <laughs> Neyi bozu gitti aşağı atladı neyi bozu ama kral var burada. Det var bir de Yu-Gi-Oh! Oh. Bir de gevşek. Abi bunlar ne yapıyor? Spor yerine gitmişler. Spor yapıyorlar. Orada virüs bulaştırırsınız kardeşim size. Orada virüs var. Aa, oyun prosu aşağı düştü. Abi oyun prosu aşağı düştü. Aa, Zafer Pro hepiniz gelin buraya. Yu-Gi-Oh var burada. Ha çocuk piramitte. Ha Yiğit de geldi. Herkes geliyor. Oo. <laughs> Serverlarda prolar var. Abi serverlar kolay. Kolay işte. Serverlar kolay. Abi. Yoksa kazanan çok olmazdı. Biz 22 21 server kazandık. Ha, 22 22. Oo, Ravindor Ride. Burada yarış yeri galiba. Ha yok, dönme dolap. Abi ya dönme dolap geldi. Düt düt. Düt. Düt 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 düt. Ay hepimiz dönme dolaba binelim. Haydi haydi dönme dolap. Hadi be tsunami geliyormuş.
Tsunami bunda çok zor arkadaşlar. Daha önce ben Gevşek'ten buraya gelmiştik arkadaşlar. Bunda tsunami olmuştu, sadece bir kişi kazanmıştı. O da bir tane çocuktu. Hadi çıkıyor. Hey, bu gevşek nasıl bir oturuş ya? Düzgün otur gevşek. Aa, yangın çıktı. Yangın çıktı. Komşular, yangın çıktı. Bu çocuk ne yapıyor ya? Sen yangın çıktı, sen ne yapıyorsun? Ya bir bakar mısın ya? Ne yapıyor ya bu çocuk? Aha. Yangın acaba nerede çıktı? Ne, yangın yok ki. Ana sıra sıra gidiyor. Sıra sıra gidiyor arkadaşlar. Baksanıza şuraya. Şurada yangın çıktı. Oo, bayağı bir de çıktı ha. Kovanın yok artık. Dönme dolaba inmeseymişiz daha iyiydi. Gevşek, söyleyeyim sana. Abi doğru söylüyor ne? Haydi bismillah. Allahu Ekber. Haydi bismillah. Allahu Ekber. Dönme dolap yıkıldı. Abi ya dışarıya çıkacaktık. Görüyor musun ya? Dönme dolap yıkıldı. Yangın çıktı. Dönme dolap yangını yıktı. Kardeşim bu nasıl iş? Yakar bir kere. Nasıl yıktı? Abi ya. Çok garip. Oo, Enes, herkes var. Zafer Pro. Abi 1, 2, 3, 4, 5 kişi kazanmış. 5 kişi. Hı. Oo. Çok güzeller ha. Bayağı bir güzel oynuyor. Ha, Yiğit 18 server kazanmış. Biraz düşük. Oo. Biz 22 olduk. Ha bak yeni kişiler geldi. Ece Mo Oyun Pro. Bu ne, Peliko Peliko diyor. Aha. Bura nere? Ha, yine zindana geldik. Bura zindan değil mi? Abi zindandır ya bura. Oh, herkes geliyor. Ne? Herkes geliyor. Herkes. Herkes yani koronavirüs çıkmasın. Az önce çıkmıştı. Tsunami çıksın. Tsunami nasıl bir şey size göstereyim bari. Tsunami'yi ben çok seviyorum he. Abi ya ben de tsunami'yi seviyorum. En yukarıya çıkıyoruz. Alttaki adamlar gidiyor. Çok komik oluyor he.
Hop. Ha, virüs çıktı. Koronavirüs. Korona, korona, korona çıktım dünya dırına. Dı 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 dı. Tamam çocuklar, gidin buradan. Öksüreceğiz işte. <coughs> Ben öksürdüm. Abi sen misin korona? Yok oğlum, ne koronası ya, bir kere öksürdük. Aa, Seneren geliyor. Seneren. Kileri kaldı. Ne oldu buna ya? Herkes bir garip oldu. Aşağı atlayalım mı? Abi ne aşağı ya, Allah Allah, ben aşağı falan atlamam. Şimdi virüs olduğu için arkadaşlar bir gezelim. Tamam kız geç geç geç. Bekleme yapmayın ya. Bir gezelim şurayı. Virüs çıktı ya şimdi. Virüsü de size gösterebilirim yani. Hop. Aha. Çocuğun kafasına çıktık ya. Aa, bu kız öksürüyor. Kaçın. Aa, bak. Bir en alt kat çok güzel olmalı. Baksanıza. Bahçesini gezelim. Pirzonel şeyin. Pirzonel bilmem. Pirzonel. Pirzonel'in ne demek o olduğunu bilenler anlar da. Herkes kazanmış ha. Rumeyso, Peliko, 1 2 3 8 Can, Rıza, oyun prosu, herkes kazanmış ha. Abi ya, bunda kazanmayana da artık yok artık ya. Virüs kolay ama çok da gıcık. O biz. Aa, yine ses. Safeti Setron diye bir şey geldi. Bu ne ki? Aa, inşaat alanı. İnşaat alanı. Ya burada oynamayalım ya, Allah Allah. Burada oynamak suçtur. Abi doğru diyorsun da bunlar ne yapıyor? Herkes bir delirdi ha. Abi doğru diyorsun. Bunlar araba çalıştırmaya çalışıyorlar. İnşaat kamyonlarını falan. Ha, herkes burada. Ne yapıyorlar? Hepsi buradalar ha. Bütün herkes burada. Tsunami gelmesin ha. Bak tsunami gelmesin ha. Thunderstorm. Bu da bir başka.
Hepinize geçmiş olsun. O buraya oturmuş sabit kaldı ya. O herkes gidiyor ha. Abi bu nedir ya? Aa, inşaat alanı. Gidiyor. Ya bunlar ne yapıyor hiç anlamadım. Bunun yardımıyla bir üst kata daha çıkabiliyorum. Evet. Çocuk da burada. Aa. Buraya niye çıkmadık biz ya? Allah Allah. En üst katlarda mı olur şimdi diyorum da. Abi geçemiyoruz he. Hop. Yine olmadı he. Oo, bayağı 15 dakika geçmiş, bu server'ı da yenebiliriz bence. Abi ya şimdi şu an ağzını açacaksın, neler olacağını biliyorsun. Neler olacak? Kebapçı Hüseyin abi gelecek. Kebapçı Hüseyin abi bir de döner kebap ısmarlayacak. Bir de üstüne kendisi bir tane daha sipariş verecek. O da Adana dürüm, et döner, istediğiniz her şey olur diyor. Yani elma bile oluyor. Oğlum, giderim ben evimden elma alırım. Abi yoksa yoksa yoktur. Aa, kazandık. Evet arkadaşlar, bugün bu kadarlık yeter. Like, abone, bildirim, yorum hepsini yapın. Bay bay.